Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinin anlamı yayaraç içinde verilen kısımla uyuşmamaktadır? Üne, şöhrete demiş, doğru. Mizaha yani gülmeceye doğru. Özensizmiş yani ehemmiyetsizmiş diyor, doğru. Beşe atlıyorum. Beşe geldiğimizde deneyim, tecrübe demektir, doğru. Absürt, saçma demektir, sıra dışı değil. Burada bir hata bulunmaktadır. Cevap D seçeneğidir. Bu cümlede Tarık Buğra ile ilgili anlatılmak istenen hangisidir? Romanları ve roman türündeki başarılı çalışmaları, ana senaryo ve oyun yazarlığı gibi çok çeşitli alanlarda yazı tecrübesi olan Tarık Buğra'nın bu taraflarını gölgede bırakmıştır diyor. Yani belirgin başarısının diğer alanları gölgelediğinden bahsetmiş. Cevap C seçeneğidir. Bu parçada Kopernikus'la ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Modelleme yönetiminin bugün de geçerliliğini koruduğuna, günümüzde güneş merkezli model olarak adlandırılan modelin formülünü ortaya koymasından bahsediyor. Yani günümüzde de kullanıldığını buradan anlıyoruz. Bir bilim dalı üzerine yoğunlaştığı denmiş. Geleneksel inançların aksine dünyayı evrenin merkezinden çıkardı ve onun yerine güneşi koydu diyor. Buraya yoğunlaştığı için zaten bu bilgileri elde ediyor. Ardından bilimsel görüşlerini yayımlamaktan çekindiği denmiş. Son bölümde özellikle bin beş yüz kırk üçte ölüm döşeğine düşene kadar bunu yayımlamadı diyor. Bunun başlıca nedeni de e, dini eleştirilerden çekinmesi diyor. Çekindiğini buradan çıkartıyoruz. Teoride ömrünün sonunda e, duyurdu. Teorisini de burada ömrünün sonunda duyurduğunu zaten çıkartabiliyoruz. Eserine bilimsel e, eleştiriler yapıldığı ile ilgili bilgi yoktur. Cevap C seçeneğidir. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İkilemeye yer verildiği denmiş. İkinci satırda hemen hemen mevcut A seçeneğine ulaşıyoruz. Genel olarak bilgi verildiği için açıklama yapılmıştır diyebiliriz. E, ardından kişisel görüşler yansıtılıyor mesela. Son bölümde geçen şiiri insanda güzel duygular uyandıran bir söz e, olarak değerlendirdiğini görüyoruz. Yani burada kişisel görüşleri paylaşılıyor. E, öznel ifadeler kullanılmıştır. Karşılaştırmadan yararlanılmıştır deniyor. Bu da şairler arasında yapılan kıyaslamada mevcut. Yani şairlerin bir kısmı şiiri felsefik, felsefik boyutta değerlendirirken e, diğerleri farklı değerlendiriyor diyor. Yani karşılaştırma yapıyor. Nicel veriler yoktur. Cevap C seçeneğidir.
Bu parçadan hareketle kiralık konakla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Yakup Kadri Karaosmanoğlu ilk romanı olan Kiralık Konak'ta toplumumuzda batılılaşma ve birlikte kuşaklar arasında meydana gelen düşünce, duygu ve dünya görüşü e, aykırılıklarını toplumsal çözülüş kavramını temel alarak bir konağın dağılışı etrafında verir diyor. Ardından da e, satıl, satılığa çıkarılan konağın bu değiş bu e, değişimle farklı yerlere savrulması, bazı kişileri Tanzimat'tan Meşrutiyet'e uzanan bir kopuş süreci içerisinde İstanbul'un giyen ölçülü ve namuslu kişiler olmaktan çıkıp sırtlarına geçirdikleri e, redin, redingotlarıyla, özellikle romancının deyişiyle riyakar, yarı uşak ve adi şekilde bir kuşağın temsilcisi haline geldiği anlatılıyor. Yani bahsi geçen ilk kuşakla daha sonraki kuşak arasında yaşanan değişimler ve çatışmalar anlatılmaktadır. Yani bu da B seçeneğinde nesil çatışmalarını konu edindiği şeklinde bilgi verilmiştir. Düşüncelerini bu şekilde dile getiren bir kişi aşağıdakilerden hangisine nitelendirilemez? Arada bir kendi kendine ben ne biçim adamım diye soran kaç kişi vardır? Geçici bir hayret ve merakla kendine yönelen, hayranlıkla veya bir nefretle değil, devamlı ve samimi bir e, anlamda ihtiyacıyla, ihtiyacıyla kendi kendine karşısındaki koltuğa oturarak bir hasta muayene eder gibi peşin fikirlerden, dost övgüleri ve düşman hükümlerinden uzak, kendini anlamaya çalışan kaç kişi vardır diyor. Yani ön yargılarından kurtulmaya çalışan bir kişi olduğunu söyleyebiliriz öz eleştiri anlayışını geliştirdiği için. İnsanların kendisiyle ilgili düşüncelerine önem vermekle alakalı bir bilgi yok. Aksine böyle bir şey düşünülemez. Çünkü kendi kendini değerlendirmek noktasında bir çıkış sağlıyor. Kendisini anlamak için çaba gösteren biri olduğu söylenebilir. İnsanın kendisinin anlamasının bir ihtiyacı olduğunu düşündüğü söylenebilir. Kendisini hayret ve merakla yeniden keşfetmeye çalıştığı da yine söylenebilir. Yani kendiyle ilgili bir şeyler yapmaktan bahsediyor. Başkalarının kendisiyle ilgili görüşlerinden bahsetmiyor. Cevap B seçeneğidir.
Bu dizelerle ilgili hangisi söylenemez? Özellikle ahenk unsurlarına yer verildiğini bilmez rediflerinden çıkartabiliyoruz. Ee, daha sonra olanlar bilmez, bulanlar bilmez. Yani A B A B çapraz ayak vardır. Telmih sanat olarak burada Leyla kelimesini görüyoruz. Sirete Mevla'ya aşık olanlar surette kakuli, Leyla'yı bilmez. Arayıp dünyada hakkı bulanlar değil, kim dünyayı ukbayı bilmez diyor. Leyla ile Mecnun'un aşkına atıfta bulunuyor. Hak kavramları geçiyor. Yani dini terimler var. Burada özellikle tasavvuf geleneğinin etkisi de mevcuttur.
Fakat burada daha çok özellikle eleştirel bir şiir, yani satirik şiir geleneği vardır. Lirik şiirden alınma değildir. Cevap C seçeneğidir. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Çoban kaval çaldı, sordu bülbüle. Sürülerim hani, ova nerede? Bülbül sordu boynu bükük bir güle. Şarkılarım hani, yavrum nerede? Şimdi burada teşhis ve intak sanatlarının uygulandığını görüyoruz. Bülbülün burada muhatap alınıp özellikle soru sorulması ve bülbülün yine aynı şekilde cevap verilmesi sırasıyla teşhis ve intak örnektir. Ardından A, B, A, B şeklinde çapraz uyak vardır. Sarmal dendiği için burada hatalı, hatalıdır. Ee, daha sonra gül ve bülbül kelimelerinden sonra gelen A, E eki yönelme halekidir ve burası ek halinde rediftir. Daha sonra bülbül ve gül Ü, L sesleri burada iki tane harf benzerliğidir. Bu da tam uyaktır. Heceyi saydığımızda toplamda her bir dize on bir çıkacağı için on bir hecesi uygulanmıştır. Yani cevap B seçeneğidir. Bu beytlerin hangisinde irsal-i mesel sanatına yer verilmemiştir? Özlü sözlerin, atasözlerinin ve deyimlerinin şiire girmesine irsal-i mesel denir. Şimdi baktığımız zaman eğer olsa derler kelin merhemi, sürer kendi başına ol emi. Yani kelin merhemi olsa başına sürer sözünün şiire nakşedildiğini görüyoruz. Ardından gün doğmadan neler doğar? C seçeneğinde. D seçeneğinde tok olanlar bitmez çektiğini aç kalanın, yani aç tokun halinden anlamaz sözünün paylaşıldığını görüyoruz. Kirpikleri uzundur yarın hayale sığmaz. Eski meseledir aşık, mızrak çuvala sığmaz. Burada da mızrak çuvala sığmaz sözünün paylaşıldığını görüyoruz. B seçeneğinde bu tarz bir söz paylaşımı olmadığı için cevabımız B seçeneği çıkacaktır. Bu parça ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kerem ile Aslı'dan bahsediyor. Yani Kerem ile Aslı halk hikayesinden alınmıştır. Şu bölümlerde özellikle şiire yer verildiğini, diğer bölümlerde de düz yazıya yer verildiğini görüyoruz. Yani nazım ve nesir iç içedir. Ait olduğu dönemin dil özelliklerini taşımaktadır. Özellikle e, burada zülüflerinden, ifadelerinden anlayabiliriz. Daha sonra kişileştirmeye yer verildiğini yine söyleyebiliriz. Çünkü dut ağacının tuttu dallarından bir dal verdi demesi burada insan gibi bir dalı alıp kırıp uzatmasından bahsediyor. E, bu da kişileştirmedir. Kuşak çatışması ile ilgili bilgi yoktur. Cevap E seçeneğidir. Bu parçada söz edilen Karagöz oyunu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi baktığımızda özellikle hay hak diyerek e, giriş yapıyor. Bu bölümler mukaddime bölümü diye geçer. Cevap A seçeneğidir.
Bu parçaya göre aşağıdaki beyitlerden hangisi Ramazan kültürünü temsil eden bir örnek olamaz? Ramazan geleneklerinin eserlere yansıması bize ifade edilmiş. Şimdi baktığımız zaman Kur'an'ın gelmesi Ramazan ayında gerçekleşmiştir. Daha sonra bir sütun nurdur ki mina, minareta seher şule-i kandil diyor. Burada Kadir Gecesi'ne atıfta bulunuyor. Ardından şehri mahsus oldu çün şehri sıyam. Burada yine Ramazan'a atıfta bulunuyor. Aşağıda da oruç tutmaktan bahsediliyor. D seçeneğine geldiğimizde sıbyanı heves nimeti savm ile demekte bu şeb beni canım nene sahura uyandırır, sahura uyanmak gibi ifadeler yine Ramazan'da kullanılan tabirlerdir. E seçeneğinde Ramazan'a dair herhangi bir şey yoktur. Bu durumda cevap E seçeneği çıkacaktır. Bu eserlerin edebi türü aşağıdakilerden hangisidir? Mecalisün Nefais, Heştbeşt, Gülşeni Şuara ve Meşair-i Şuara eserlerinden bahsetmiş. Bu eserler özellikle tezkire diye geçer. Cevap C seçeneğidir. Bu parçada söz edilen divan şairi aşağıdakilerden hangisidir? on yedinci yüzyılda Anadolu Türkçesinin en gözde şairleri arasında yer aldığı söylenmiş ve özellikle e, divan şiirleri içerisinde övgü ve yergiyi konu ettiği ifade edilmiş. Yani bu demek oluyor ki kaside alanında ön plana çıkan on yedinci yüzyıl şairi kimdir diye soruyor. O da Nefi'dir. Fuzuli on altı, Şeyh Galip ve Nedim on sekiz, on yedinci yüzyıl olan Nabi ve Nefi vardır. Ama Nabi de daha çok öğretici şiirler, hikemi şiirler yazmıştır. Nefi övgü ve yergi alanında kaside nazım şekliyle eserler vermiştir. Cevap D seçeneğidir. İçerik özelliklerinden hareketle bu beyitler hangisinden alınmış olabilir diye soruluyor. Çarhacılar çıktı meydana yine, nizeler ir gürdüler birbirine. Kimi nizeyle kimi gürz ile şöyle cenk oldu ki hiç gelmez. Burada bir e, savaş ortamı ve savaştan sonra alınan topraklar anlatılıyor. Bunlar gazavatnamelerde geçer. Cevap A seçeneğidir. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Özellikle hikemi şiir akımı onun adıyla anılır deniyor. Hikemi şiir akımı özellikle Nabi ekolü olarak geçmektedir. Yani cevap B seçeneğidir. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Molière'den uyarladığı Ayyar Hamza piyesinden bahsedilmiş. Bu piyesi uyarlayan isim Direktör Ali Bey'dir. Direktör Ali Bey'in getirilmesi gerekir. Cevap B seçeneğidir.
Bu parçada söz edilen eser ve yazarı hangisidir diye sorulmuş. Şimdi burada Ali Bey'den bahsediyor. Dilaşup ve Mahpeyker gibi e, özellikle tipler mevcut. Burada bahsi geçen isimler intibahta bulunmaktadır. Onun da yazarı Namık Kemal'dir. Yani cevabımız A seçeneğidir. Bazı özellikleri verilen şair aşağıdaki edebi dönem ve topluluklardan hangisinde sanat e, anlayışını e, icra etmiş olabilir diye soruyor. Şairin bütün şiirlerindeki ortak payda halkın içinde bulunduğu karamsar ruh halinden, geri kalmışlıktan, cahillikten kurtulmaktır deniyor. Yani halka kimlik kazandırmaktan bahsediyor. Burada halk için bir şeylerin yapıldığı edebiyat anlayışı milli edebiyattır. Cevap A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada söz edilen eserin yazarına aittir diye sorulmuş. Yukarıda roman kahramanlarından Ayşe'den bahsetmiş. İzmir işgalinde ailesini kaybediyor ve binbaşı İhsan özellikle geçmiş Peyami ile beraber bu e, karakterlerin bulunmuş olduğu romanın yazarı Halide Edip'tir ve baktığımız zaman Halide Edip'e ait olan Sinekli Bakkal B seçeneğinde verilmektedir. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi bu parçada söz edilen şiir anlayışına sahip değildir? Bu şiir anlayışında estetik ön plandadır denmiş. Musikiye önem veriliyor, anlaşılmak için değil, duyulmak, hissedilmek içindir deniyor. Yani baktığımızda saf şiirle ilgili bize bilgi veriliyor. Ahmet Haşim, Yahya Kemal, Ahmet Hamdi, Necip Fazıl saf şiir sanatçıları arasında yer alır. Ahmet Kutsi Tecer bu anlayışlı değildir. Cevap D seçeneğidir. Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? İstanbul'un İç Yüzü, Memleket Hikayeleri gibi eserlerden bahsedilmiş. Bu eserler Refik Halit Karay'a aittir. Cevabımız C seçeneğidir. Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Baba Evi, Avare Yıllar, Cemile, Bereketli Topraklar Üzerinde, Hanımın Çiftliği gibi eserlerin sahibi Orhan Kemal'dir. Cevap D seçeneğidir. Bu diyalogdaki yazarın aşağıdaki edebi akımlardan hangisini benimsediği söylenebilir. Eserlerinde bunalımın öne çıkmasının nedeni nedir diye sorulmuş. Bizim edebiyat anlayışımız karamsardır. Çünkü dünya saçma ve iğrenç, deniz soğuk ve kara, sevgili kirli ve besinli bir yemek dolabıdır diye olumsuz yönler tanımlanıyor. Bu anlayış özellikle egzistansiyalizmde bulunmaktadır. Cevap C seçeneğidir.
Doğu Roma İmparatoru Justinianos kendi adıyla bilinen kanunlar yayımlamıştır. Justinianos kanunlarında, kanunlarında suç ve ceza sisteminde suçluyu arındırma, iyileştirme ve korkutma amacı vardır. Bu kanunlarda hapis cezası uygulanmasının yerine suçların manastıra kapatılması tedbirine başvurulmuştur. Buna göre Justinianos kanunları ile ilgili durumlarından hangilerinin amaçlandığı savunulabilir diye sorulduğunda e, baktığımızda burada arındırma, iyileştirme ve korkutma amacı var. Yani bu durumdan kurtarma ve iyileştirme durumunu görmekteyiz. Dolayısıyla burada suçları rehabilite etme amacı söz konusudur. Ağır cezalar yoktur. Öyle olsaydı idam cezası veya daha farklı cezalar görebilirdik. Yönetim yapısını değiştirme zaten burada suçla ilgili bir bağlantı noktasında karşımıza gelmeyecektir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Avrupa Hunlarının en parlak dönemi Atilla devridir. Büyük bir imparatorluk kurma amacını taşıyan Atilla, Batı ve Doğu Roma imparatorluklarını kendisine bağlamak için mücadeleler içine girdi. Doğu Roma üzerine yürüdü. Birinci, Birinci ve ikinci Balkan Seferi'nde başarılı oldu. Doğu Roma ile Margos dört yüz otuz dört ve Anatolius anlaşmalarını dört yüz kırk yedi imzaladı. Atilla bu anlaşmalar sonucunda Doğu Roma İmparatorluğu üzerinde ekonomik ve siyasi üstünlük etmeyi, elde etmeyi başardı. Bu bilgilere bakılarak Avrupa Hunları ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? E, diplomatik faaliyetlerde bulunduklarına ulaşabiliriz. Çünkü burada anlaşmalar imzaladığından bahsedildi. Doğu Roma üzerinde üstünlük kurduğuna doğru, e, çünkü burada başarılı olduğundan bahsedildi. Kısa sürede yıkıldıklarına dair bir bilgiye sahip değiliz. En güçlü dönemlerini Atilla ile yaşadıklarından zaten ilk cümlede bahsetti. Ekonomik kazanç elde ettikleri doğru. E, baktığımızda burada ekonomik üstünlükten de yine bahsedildi. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Orta Çağ'ın sonlarına doğru Batı Avrupa'da toplumsal, ekonomik, düşünsel, yönetsel alanlarda değişme ve gelişmeler görülmüştür. Bu değişme ve gelişmeler aşağıdakilerden hangisinin bir sonucudur? E, toplumda tek tanrılı dinlerin egemen olmasının sonucu değildir. Şehir devletlerinin ortaya çıkması, toplumsal sınıflara ayrılması veya ilk imparatorlukların kurulmaya başlaması ile ilgili olmayacaktır. Papa'nın güç kaybetmeye başlaması olarak karşımıza gelecektir. Çünkü burada reform hareketleri karşımıza gelecek. E, Orta Çağ'ın sonlarına doğru özellikle kilisenin e, halk üzerine yarattığı baskı sona erecek. İncil diğer dillere çevrilecek ve çevrildikçe aslında İncil'deki bazı farklılıklar ortaya çıkacak. Bu da kilise e, ve Papa'nın e, güç kaybetmesine sebep olacaktır. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir.
Eyyubiler Kafkasya'daki Kıpçak Türklerinden çok sayıda köle satın alarak onları orduda görevlendirmişlerdir. Bu askerlere Memlük adını vermişlerdir. Ancak Eyyubilerin son zamanlarında Memlük komutanları büyük güç kazanmışlardır. Bu emirlerden biri olan Aybek, Eyyubi Devleti'ne son vererek Mısır'da Memlükler Devleti'ni kurmuştur. Bu duruma bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Mısır'daki Türk hakimiyeti Eyyubilerle başlamıştır. Yanlış. Kıpçakların siyasal yaşamı yeni bir adla devam etmiştir. Doğru. Çünkü baktığımızda çok sayıdaki köleden e, Memlükler oluşuyorsa aslında Kıpçaklar e, başka bir isim adı altında varlıklarını devam ettireceklerdir. Mısır'daki siyasal değişim toplumsal hayatı tamamen olumsuz yönde etkilemiştir. Yanlış, yine böyle bir durumdan bahsedemeyiz. Cevabımız B seçeneğidir. Balkan fetihlerinin ardından Osmanlı Devleti iskan politikası izleyerek bu bölgelerin Türk İslam motifleriyle bezenmesini sağlamıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu politikanın uygulanmasını bir süreliğine engellemiştir? Ee, Osmanlı Devleti Balkanlarda e, İstanbul'un fethiyle e, ilk fethi sırasında ilerlemiştir. E, Niğbolu Savaşı'nda, Koyunhisar Savaşı'nda zaten Bizans topraklarını almıştır. Avrupa'da yaşanan yüzyıl savaşları ve iç karışıklıklar Osmanlı'nın batıya doğru ilerlemesini yine kolaylaştıran bir gelişme iken Osmanlı Devleti'nin girdiği Fetret devrinde fetihler durmuştur. Çünkü devletin başında bir padişahın olmadığı dönemdir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Osmanlı Devleti çeşitli etnik ve dini kökenden tebaanın ticari, sosyal, kültürel ve bilimsel etkinliklerini sürdürdüğü bir devlettir. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin oluşumuna zemin hazırlamıştır? E, baktığımızda burada ilimlerin tasnif edilmesi, askeri yapının güç kazanması, zaviyelerin çoğalması veya ilmiye sınıfının önem kazanması ile ilgili durumlar yoktur. E, kültürel çeşitliliğin oluşmasına katkı sağlayacaktır. Çünkü e, çeşitli etnik grupları bir arada barındırıyorsa her birinin farklı farklı sosyal, kültürel ve bilimsel etkinliği e, birleşecek. Bu da bir çeşitlilik meydana getirecektir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. İngiltere ve Fransa'nın Osmanlı Devleti'nin Güneydoğu Anadolu ve Orta Doğu topraklarını aralarında paylaşmasını öngören gizli anlaşma aşağıdakilerden hangisidir diye sorulduğunda e, baktığımızda Osmanlı Devleti'nin e, özellikle son dönemlerde yaşamış olduğu e, ciddi savaş kayıpları ve beraberinde e, Avrupa karşısında yenik duruma, duruma düştüğü birçok olaydan sonra Osmanlı'yı hasta adam olarak adlandırıp topraklarını e, gizli anlaşmalarla paylaşmışlardır. Bu anlamda Güneydoğu Anadolu ve Orta Doğu topraklarının paylaşılması Sykes-Picot Anlaşması'nda yer almaktadır. Cevabımız E seçeneğidir.
Birinci T B M M yasama, yürütme ve yargı yetkilerini bünyesinde toplamıştır. Buna göre faaliyetlerinden hangileri T B M M'nin yargı yetkisini kullandığına kanıt olarak gösterilebilir? E, İstiklal Mahkemesi üyelerini milletvekilleri arasından seçmesi. E, baktığımızda e, burada mahkeme üyelerini seçmesi karşımıza yargı yetkisini kullandığını göstermekte. Çünkü mahkemeler yargı alanları olarak karşımıza e, gelecektir. Hıyaneti vataniye kanun çıkarması, bir kanunu çıkarma yasama yetkisini kullandığını gösterir. Düzenli orduyu kurması ise yürütme görevini bize göstermektedir. Bizden yargı yetkisine örnek istendiği için cevabımız A seçeneğidir. İtilaf Devletleri'nin Lozan Konferansı'na İstanbul Hükümeti'nin davet etmesi üzerine T B M M saltanatı kaldırmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi saltanatın kaldırılmasının öncelikli nedeni olarak gösterilebilir? Baktığımızda İtilaf Devletleri'nin Lozan Konferansı'na İstanbul Hükümeti'ni yani saltanat makamını davet ettiğini görmekteyiz. Dolayısıyla T B M M bu makamı kaldırarak milletin gerçek temsilcisinin İstanbul Hükümeti değil kendisinin olduğunu vurgulamak istemiş. Dolayısıyla böyle de e, İtilaf Devletleri'nin aslında Türk tarafında çıkabilecek ikiliklerini de engellemiş olacaktır. Çünkü bir tarafta T B M M, diğer tarafta İstanbul Hükümeti e, farklı düşüncelere sahip olacaklardır. Biri daha teslimiyetçi bir politika izlerken T B M M bağımsızlığı istemektedir. E, dolayısıyla ikisi arasındaki görüş ayrılığının da aslında engellenmiş olması söz konusu olur. Cevabımız C seçeneğidir. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda yapılan değişiklikle kadınlara bin dokuz yüz otuzda belediye seçimlerine, bin dokuz yüz otuz üçte muhtarlık seçimlerinde, bin dokuz yüz otuz dörtte de genel seçimlerde seçme ve seçilme hakkı verilmiştir. Bu değişiklikler ilkelerinden hangileri kapsamında yapılmıştır? E, baktığımızda seçme ve seçilme cumhuriyetçilik ilkesi ile ilgilidir. E, devletçilikle ilgili bir durum yoktur. Çünkü burada daha çok ekonomiyle ilgili bir durumdan bahsedilmesi gerekirken E, halkçılık ilkesi e, karşımıza gelir. Çünkü erkekler oy kullanırken kadınların oy kullanama gibi bir durumu vardı. Dolayısıyla burada kadın erkek eşitliğini e, sağlamıştır. Bu da e, doğrudan halkçılık ilkesiyle bağlantılıdır. Cevabımız D seçeneğidir. bin sekiz yüz on beş yılında Endonezya'daki Tambora Yanardağı'nın patlamasından sonra ortaya çıkan toz ve kül bulutları çok geniş alanlara yayılmış ve bu bölgelerde bir yıl sonra çok soğuk yaz mevsimi yaşanmıştır. Bu nedenle bin sekiz yüz on altı yılı yaz mevsimi olmayan yıl olarak adlandırılır. Aşağıda Tambora volkanından çıkan küllerin etkilediği alan gösterilmiştir. Haritaya göre bu ekstrem olaydan ülkelerinden hangileri etkilenmemiştir diye sorulduğunda e, baktığımızda Kanada'nın e, kısmen de olsa az da olsa burada etkilendiğini görmekteyiz. Fransa'nın etkilendiğini görüyoruz. E, fakat burada Arjantin ve Yeni Zelanda'nın etkilenmeme gibi bir durumu söz konusudur. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir.
Yukarıda verilenlerden hangileri tüketimin üretimi etkilediğine örnek gösterilebilir? iki bin on dokuz yılında yetiştirilen patatesin çok az olması nedeniyle patates fiyatları çok artmıştır. Bu nedenle iki bin on dokuz yılında patates satışı bir önceki yıla göre yarı yarıya düşmüştür. Burada üretimin e, tüketime olan bir etkisi söz konusudur. Dünya genelinde kahve kullanımının artması nedeniyle ana vatanı olan Etiyopya dışında da kahve yetiştirilmeye başlanmıştır. Burada çok fazla tüketim olduğu için üretimin arttığını görüyoruz. Yani tüketim üretimi etkilemiştir. Domuz etinin haram olması nedeniyle Türkiye'de domuz çiftlikleri yok denecek kadar azdır. Neden? Çünkü tüketilmemekte, çok az tüketilmekte. Yani az tüketim olunca üretim de az olacaktır. Tüketimin üretime etkisine örnektir. Türkiye'de ulaşım sistemlerinin gelişmesi ve soğuk hava, de, e, hava depolu araçların yaygınlaşması denize uzak iç kesimlerde balık tüketimini arttırmıştır. Burada e, dağıtımın aslında tüketimi etkilediğini görmekteyiz. Dolayısıyla cevabımız iki ve üç ile C seçeneğidir. Sahip olunan kaynaklara oranla ya da ekonomik büyümeye göre nüfusun az olduğu ülkelerde nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik politikalar uygulanır. Bu politikaları uygulayan ülkeler başarılı olmazsa gelecekte bu ülkelerde bazı sosyal ve ekonomik sorunların ortaya çıkması beklenmektedir. Buna göre bu ülkelerde sorunlarından hangilerinin ortaya çıkması beklenir diye sorulduğunda kişi başına düşen milli gelirin azalması söz konusu olmaz, tam tersi artar. Çünkü az nüfus varsa kişi başına düşen milli gelir yüksek olur. E, askeri gücün zayıflaması söz konusu olacaktır. Çünkü e, bir ülkenin ayakta kalabilmesi e, aynı zamanda askeri gücüne, nüfus gücüne e, bağlı olacaktır. Yaşlı nüfus oranı artmaya başlayacaktır. Çünkü nüfusun azalması demek doğumun azalması demektir. Dolayısıyla bu da yaşlı nüfusu arttıracaktır. Genç nüfus e, daha az olacaktır. E, Cevabımız iki ve üç ile D seçeneğidir. Merkezi Paris'te olan küresel bir örgüttür. Türkiye kurucu ülkeler arasında yer alır. Amacı üye ülkelere kendi kendine yetecek ekonomik gelişmeyi ve istihdamı sağlamaktır. Ayrıca gelişmekte olan ülkelerin ekonomik kalkınmasını sağlamaktır. Uluslararası ticaretin yapılan taahhütlere bağlı kalınarak ve ayrımcılık uygulamadan gelişmesini sağlamaktır. Buna göre bazı özellikleri verilen uluslararası örgüt hangisidir diye sorulduğunda e, baktığımızda Türkiye'nin de kurucu e, üyesi olduğu bu örgüt Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü olarak karşımıza gelmektedir. Cevabımız B seçeneğidir. Bir ülkenin sınırları içinde bulunan fakat gümrük sahası dışında bırakılan ülkenin diğer kesimlerinden farklı olarak ticaret artışına yönelik bazı ayrıcalıkların tanındığı bölgelere serbest bölge denir. Türkiye'de serbest bölgelerin kurulmasında amaçlarından hangileri yer alır? Türkiye'ye yapılacak yabancı yatırımları ve teknolojik girişleri destekleme amacı vardır. O yüzden serbest ticaret bölgeleri oluşturulmuştur. E, işletmeleri ihracata teşvik etme amacı vardır. Daha çok iş, ihracat çünkü ülke ekonomisine e, olumlu yönde dönüş sağlayacaktır. Uluslararası yine ticareti geliştirme amacı vardır. E, üçü de bulunduğu için cevabımız E seçeneğidir.
Sanayi bakımından gelişmiş ve yoğun nüfusa sahip alanlarda atmosfere karışan karbondioksit oranı fazla olur. Buna göre haritada numaralanmış alanların hangilerinde atmosfere karışan karbon oranı daha fazladır? Yani hangi bölge daha sanayileşmiş bir bölgedir diye bakabiliriz. Dolayısıyla bir numaraya baktığımızda Amerika'nın doğusu sanayileşmiş bir bölgedir. iki numara çöl bölgesi Mısır gelişmemiştir. dört numara Brezilya yeterli sanayiye sahip değildir. Ama üç numarada hızlı bir şekilde sanayileşen de Çin'i görmekteyiz. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç ile B seçeneğidir.